Gelin Peygamberimizin namaza nasıl baktığını iki dua üzerinden öğrenelim. Size iki dua örneği vereceğim. Bir tanesi Uhud Savaşı'nda. Uhud Savaşı'nda kıymetli Müslümanlar, bir tanesi Peygamberimize taş atıyor. Efendimiz düşüp çukurun içine giriyor. Sahabeler onu çukurdan çıkarıyor ama miğfer yanağına batmış. Miğferin halkaları yanağına batmış. Ebu Ubeyde bin Cerrah dişiyle Efendimizin yanağındaki miğferi çıkarıyor. O anda sahabe diyor ki ya Resulallah, bunlar senin kanını akıttı. Beddua et bunlara diyor. Efendimiz Aleyhisselam elini açıyor. Bize bu olayı aktaran sahabe diyor ki ben kendi kendime dedim ki ey müşrikler, şimdi görürsünüz siz. Peygamberin kanını akıtmak neymiş şimdi görürsünüz. Bak nasıl beddua edecek size. Ellerini açıyor abi Efendimiz Aleyhisselam. Ya Rabbi diyor, bunları affet, bunlar cahil cahil. Bunlar peygamberinin kanını döktü ama bilmiyorlar. Kıymetli Müslümanlar, peki diğer örneğe gelecek olursak, diğer örnek de Hendek Savaşı'nda. Hendek Savaşı'nda düşman öyle bir ok yağmuruna tutuyor ki Müslümanları namaza durmaya fırsat bırakmıyor. Öğle ikindi akşam namazları kaçıyor. 3 vakit namaz kaçıyor. Bize olayı aktaran sahabi der ki biz Resulullah'ı o günkü kadar öfkeli görmedik. Başka zamanda görecek değildik diyor. Yüzündeki o üzüntü çok farklıydı. Üzüntü ve öfke bir araya karışmıştı. Diyor ki 3 vakit namazı kaçırdıktan sonra ellerini kaldırdı kıymetli Müslümanlar. Ey Rabbim, ey Kur'an'ı gönderen Allah'ım, ey düşmanlara hesabı tez gören Allah'ım, bunların birliğini dağıt, çadırlarına ateş düşür, yere onların ayaklarının altından sars Allah'ım, onları birbirine düşür ya Rabbi diye beddua ediyor. Uhud Savaşı'nda Efendimiz Aleyhisselam darbe alıyor, yara alıyor, beddua etmiyor. Fakat namazı kaçırdığı için beddua ediyor. Namaza bu kadar Efendimiz Aleyhisselam'ın düşkünlüğü var, verdiği önem ortada kıymetli Müslümanlar. Bir savaş sonrası bir yerde mola verirler. Hazreti Bilal'i bekçi olarak durdurur Peygamberimiz. Der ki namaz vakti geldiğinde orduyu uyandır, bizleri uyandır. Kıymetli Müslümanlar, Hazreti Bilal tamam der. O da devesini çöktürür, deveye sırtını verir, beklemeye başlar. Birazdan yorgunluğun ve tatlı tatlı eser rüzgarın da vermiş olduğu rehavetle uykuya dalar gider. Ve uyandıklarında sabah namazı kaçmıştır. Güneş yüzlerine vura vura yüzlerini ısıtmıştır ve onları uyandırmıştır.
Efendimiz çok sinirli bir şekilde ne yaptın ey Bilal? Sana güvendik ey Bilal der. Bakın başka hataları olmuştur sahabenin ama Efendimiz onlara böyle bağırmamıştır. Fakat namaz çok farklı peygamberimizin gözünde. Kıymetli Müslümanlar, yine bu noktada Kur'an-ı Kerim'de onlarca ayet görebilirsiniz. Mesela ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, ista'inu bis sabri ve salah, sabır ve namazla Allah'tan yardım dileyin. Allah diyor ki yardımı benden namazla isteyin diyor. Bu da Allah'ın namaza vermiş olduğu kıymeti bize gösteriyor kıymetli Müslümanlar.